Sizlere çok güzel bir İspanyol omleti yapacağım. 4 adet orta boy patates, 2 adet ya da 1,5 soğan, 4 tane yumurta, karabiber ve tuzla malzemelerimiz ve artı 1,5 yemek kaşığı zeytin tereyağı, biraz da içerisine sıvı yağ. Bunların hepsini şimdi sizlere göstereceğim. Tamam. Evet, şimdi soğanı piyazlık şekilde doğruyoruz. Çok fazla şekle vesaire önem vermiyoruz. Evet, şimdi patatesimizi de patates soğana göre kavrulması daha zor olduğu için ince ince doğrayacağız onu da. Şu şekilde yapıp küp şeklinde doğrarsak pişmeme ihtimali olabilir. Bakın tüm patatesleri bu şekilde. Şimdi ocağımızın altını yaktık. 1,5 yemek kaşığı tereyağı koyduk. Tereyağı yanmasın diye biraz da sıvı yağ koyuyorum. Bunu tamamen sıvı yağla da yapabilirsiniz ama o tereyağın vermiş olduğu lezzet apayrı. Evet, şimdi tereyağım eridi. Soğanları koyuyorum hemen. Soğanı şöyle bir döndüreceğim.
Evet, soğanları koyduktan sonra şimdi de patateslerimi koyuyorum. Evet, patateslerimi de koydum. Şimdi buranın böyle fazla göründüğüne bakmayın. Bu şimdi yağla birlikte iyice çekecek, küçülecek. Bunu şimdi altını yarım alıp üstünü de kapağı örtüp pişirmeye devam edeceğim. Evet. Evet. Patatesler yumuşadı. Yaklaşık 25 dakika yarım ateşte üstü kapalı olarak pişirdim. Ara ara geldim, karıştırdım. Çok az da biraz da sıvı yağ koydum. Çok az. 1 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şu an gördüğünüz gibi çok güzel bir hale geldi. Şimdi bunu bir kaba koyacağım. Üzerine yumurtaları koyup tuzunu ve karabiberini koyduktan sonra tekrar pişiriyor olacağım. Evet, şimdi bir kaba koyuyorum. Şimdi yumurtalarımı kırıp karıştıracağım. 4 tane yumurta. Siz isterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Daha az da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Tuzunu ekliyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı tuz. Karabiber. Bir çay kaşığı da karabiber. Evet. Çok güzel. Şimdi tekrardan tavamın altını açıyorum. Tava zaten yağlı. Malzemeyi güzelce yayıyorum.
Evet. Börek gibi olacak şimdi. Şimdi altı kızardıktan sonra, biraz daha katılaştıktan sonra, çevrilebilir duruma geldikten sonra bunu çevireceğim. Evet, şimdi alt tarafı iyice pişti. Şimdi öteki tarafını çevireceğim. Bu şimdi börek gibi vesaire gibi olmadığı için biraz daha cıvık modda. Dolayısıyla şöyle bir teknik uygulayacağım. Umarım başarılı olurum. Evet, şimdi şu şekilde tepsinin üzerine aldım. Gördüğünüz gibi alt tarafı da biraz tutmuş. Çok az yağ koyuyorum. Yağımızı koyduk. Evet, şimdi aldık. Tamamen geldi. 1, 2, 3 dedik. Ve evet, diğer tarafı da kızardıktan sonra ondan sonra servis edebilir duruma geliyor olacağız. Evet, şimdi omletimiz tamamdır. Bu şekilde kenara aldım. Evet, şimdi omletimiz tamam. Pasta gibi omletimizi kesiyoruz. Evet. Afiyet olsun.